Merhaba, ben Ayşım. Bugün Aralık ayında okuduğum kitaplarla ilgili bir video çekeceğim ve karşınızda Fender. E, videonun sonunda da bir çekiliş duyurum olacak. İzler ve katılırsanız çok memnun olurum. İlk kitap, bahsedeceğim ilk kitap Kafka ve Kafka. Bir, iki tane tiyatro metninden oluşuyor. E, Kafka'nın Cennet ve Cehennemi, Kafka'nın İkinci Hayatı adında iki tiyatro metni. E, metinler Kafka'nın hayatından ve aforizmalarından izler taşıyor. E, eğer ilk kez bir e, Kafka ile ilgili bir kitap okuyacaksanız Kafka'nın hayatıyla ilgili bilgi edinmeniz mümkün. Ama zaten bir Kafka okuruysanız da e, bildiğiniz şeyleri tekrar ederek güzel iki tiyatro metni okumuş oluyorsunuz. Şimdi enteresan bir şey oldu. Ben bu kitabı okurken burada tıkır geldi. Kopyalarım da burada. Arada bazen söyleyeceğim şeyleri unutuyorum heyecandan. O yüzden buraya not aldım. Arada bakabilirim. E, bu kitabı okurken e, bir sahnede e, Franz Kafka'nın masasının üstündeki bir iki kitaptan bahsedilmiş. Kitaplardan biri de Korku ve Titreme'ydi. Yani şu kitap. Ben de e, çok enteresan bir gün önce kitaplığımın önünde böyle kitaplara bakarken bu kitabı alıp şöyle bir karıştırmıştım. Bunu da okurum bir ara diye. Tabii e, Kafka ve Kafka'da karşıma çıkınca dedim bu bir işaret, al oku. E, Korku ve Titreme neden oluşuyor? Korku ve Titreme İbrahim Peygamber'in oğlu İshak'ı e, Tanrı'ya e, kurban etme ve sonrasında kurban edilmeme olayı. Bunun üzerinden varoluş, iman, inanç, sadakat, sevgi, evlat ve Tanrı sevgisi, e, başka kopya çekeyim gibi konuları sorgulama gibi e, çok yönlü bir okuma sağlıyor size. Evet, bir diğer kitabım Son İstanbul, Murathan Mungan. Murathan Mungan'ın ilk hikaye kitabı seksen beş yılıydı galiba. Evet, seksen beş yılında basılan ilk hikaye kitabı. İçinde iki tane hikaye var. İlki dört kişilik bahçe, ikincisi ise Ç ve C, Ç C yani. Dört kişilik bahçe bir Osmanlı ailesinden bahsediyor. Osmanlı ailesinin kapalı aile içi ilişkilerinden, zamanla yitirdikleri maddi ve manevi değerlerden bahsediyor. Hüzünlü, güzel bir hikaye. Diğer hikaye de L G B T temalı bir hikaye. Tıkırcım dur. Sokakta kitabı. Bu da bin dokuz yüz yetmiş beş Peyami Safa Roman Yarışması'nda başarı ödülü almış bir eser. Çok uzun zamandır listemdeydi. Çok merak ettiğim bir kitaptı. Sokakta da e, bir sokak üzerinden yılların ve beklentilerin etkisiyle ülkenin ve insanlığın değişimi, gelişimi, gerilemesi gibi konuları ele alıyor. E, cinli, perili, cinayetli bir roman. E, ben çok severek okudum. Okumanızı tavsiye ederim. Maddi dünyanın hükümdarlığındaki acımasızlık, maneviyat, güven duygusu birçok konuyu işliyor. Çok da güzel bir kurgusu var. Tavsiye ederim. Yani aksiyon, polisiye diyebiliriz.
Evet, Sevgi Soysal'dan Yürümek. Bu kitap bir ara toplatılmış. İçinde e, eşekle cinsel münasebetin anlatıldığı bir iki sayfalık bir bölüm var. E, müstehcen bulunmuş ve toplatılmış. Yalnız daha sonra af yasası kapsamıyla e, müstehcen olmadığına karar verilmiş. E, kitaptaki karakterin e, anlatılması için gerekli olduğu için kullanıldığına karar verilmiş. E, Sevgi Soysal'ın insan karakter tahlilini çok iyi yaptığını düşünüyorum. Kadın erkek, e, dönemin şartları içindeki iş dünyalarını çok güzel yansıtmış. E, okuduğum üçüncü kitabıydı bu. Ve Pınar Kürler. Aşkın Sonu Cinayettir, Bir Cinayet Romanı ve Asılacak Kadın. Şimdi Aşkın Sonu Cinayettir, Mine Söğüt'le yapı-, yaptığı bir söyleşi kitabı. Bence benim şahsi fikrim, yani bu kitabı okumak için bence Pınar Kür'ün e, kitaplarını okuduktan sonra bu kitap okunmalı. Çünkü e, yazdığı kitaplardan bahsediyor. Yani o kitapları okumadan e, Pınar Kür'ün o kitaplarla ilgili fikirlerini, yazılma sürecini okumak çok fazla anlamlı değil. Yani kitapları okuduktan sonra bunu okursanız çok daha keyif alırsınız. Hatta hani bazı püf noktalarını kitapla ilgili e, önemli ayrıntıları da vermiş. Yani bunları öğrenmemek adına önce kitaplarını okuyup daha sonra bunu okumak daha güzel diye düşünüyorum. Aşkın Sonu Cinayettir de içinde güzel fotoğraflar da var. Ee, Pınar Kür'ün çocukluğundan e, bugüne kadar hem normal kişisel hayatı hem de edebi hayatı ele alınmış. Çok e, sorulara samimi cevaplar vermiş. Birçok ayrıntıyı öğreniyorsunuz. Kitapların yazılma sürecini, nasıl cezalar almış, niye yasaklanmış, başından neler geçmiş. Ben çok severek okudum çünkü Pınar Kür'ü zaten sevdiğim için kendi dilinden onu dinlemek çok güzeldi. Şimdi bir cinayet romanı, bunun bir de devam kitabı var, e, Sonuncu Sonbahar diye. Onu da Ocak'ta okuduğum için önümüzdeki ay çekeceğim inşallah. Pınar Kür'ün en sevdiği ve en özgün bulduğu kitabıymış bir cinayet romanı. Hatta e, burada anlatıyor, diyor ki eğer hani deseler bana bir tane kitabını al oku, bir cinayet romanını seçerim. Hatta gülümseyerek okurum. Hani çok e, beğeniyormuş bu kitabını. E, cinayetin üzerinden romanın mekanizmasını çözmekmiş amacı bu kitapta. Evet, bir cinayet kitabı, bir cinayet romanı adı üzerinde ama bir kadın yazar var. E, yazar e, birkaç kişiyi bir araya toplayarak onların da sayesinde, onların katkısıyla bir cinayet romanı yazıyor. Ee, Emin Köklü'ydü galiba. Evet, matematik profesörü Emin Köklü diye bir karakter var. Onun da hobisi gazetedeki cinayet e, haberlerini okuyup o cinayetleri çözmek. O yüzden ona ulaşıyor. E, onu tanıyor zaten eskiden. Onun da vasıtasıyla bir cinayet romanı ortaya çıkıyor. Çok güzel bir kurgusu var gerçekten. Okumanızı tavsiye ederim.
Ve Asılacak Kadın, e, zamanında bu da yargılanmış bir roman. E, filmi de çekilmiş, hatta Müjdat Allah başrolünde oynamış. E, şimdi e, bu kitapla da ilgili gene Aşkın Sonu Cinayettir kitabında birkaç ayrıntı vardı. En azından bu kitabı nasıl yazdığını bahsedebilirim size. E, gerçek bir olaydan çıkmış, etkilenmiş. Bir gün annesinin evinde e, bir bavul dolusu fotoğraf buluyor Pınar Kür. Onları araştırırken, bakarken e, fotoğraflara içinde bir tane asılmış bir kadın resmi, bir kız resmi görüyor. Genç, e, böyle kötü bir resim, çok etkileniyor bundan. Sonra hikayesini öğreniyor ki kırklar elinde bin dokuz yüz otuzlu yıllarda e, kimsesiz bir kızı alan bir adam onu erkeklere peşkeş çekiyor. Sonra köyden bir çocuk bu kıza aşık oluyor e, falan. Yani sonrası işte en sonunda Asılacak Kadın romanını çıkaran hikaye ortaya çıkıyor. Önce bunu tiyatro metni olarak yazmış Pınar Kür. Bir köy romanı olarak bir e, köyde geçen şekilde bir metin yazmış. Daha sonra bunu e, köşkte geçene çevirmiş ve kitap haline getirmiş. Bununla ilgili başka söyleyecek bir şeyim var mıydı? Unutmuş olmayayım. Evet, sanırım yok. Evet, çok e, sarsıcı bir kitap. E, üç ayrı karakterin bakış açısıyla yazılmış kitap. E, asılan, asılacak kadına konu olan Melek karakterinin bölümünü yazarken de bilinç akışı yöntemini kullanmış. Evet. Pablo Neruda'dan Kuşlar Sanatı. Maalesef şiir e, kendi dilinden okunduğunda çok daha etkileyici oluyor. Çeviride e, bazı şeyleri yitirdiğini düşünüyorum. Muzaffer Oruçoğlu'ndan Büyücüye Mektuplar. Bu da ikinci el aldığım bir kitaptı. E, ismi böyle ismi değişik geldi. Yazarı daha önceden hiç tanımıyordum. Zamanında siyasi bir suçluymuş. Hatta e, ölüm cezasına çarptırılmış. Daha sonra yurt dışına irtica ediyor. Ve e, aynı zamanda ressam kendisi, birçok sergi açmış. Açıkçası kitapta çok şiirsel bir dil var. Evet, hani blogumda paylaştım. Aşağıya koyacağım linkini. Merak ediyorsanız bakarsınız. Böyle altı çizilecek hoş cümleler de var. Ama onun dışında bana antipatik gelen cümleler de var. Yani bilmiyorum. Çok fazla beğendiğimi söyleyemeyeceğim. Zamyatin'den Elektrik. Bu da yedi tane öyküsünden oluşuyor Zamyatin'in. Daha önce Biz romanını okumuştum. Hatta Biz'in filmi de var diye her seferinde belirtiyorum. Almanca'da olsa kitap okuduktan sonra hani izleyince kafanızda oturuyor bazı şeyler. Bu kitapta yedi öyküsünden oluşuyor dediğim gibi. İlk öykü, kitaba ilk konan, seçilen konan ve son konan öykü aynı tema üzerinde, benzer tema üzerinde gidiyor. Ben de en çok beğendiğim iki öykü o oldu zaten. İlk öykü olan Taşkın en böyle dikkat çekici öykü içinde. Kitaba ismini veren Elektrik öyküsü ise iki sayfa bile doldurmayan kısacık bir öykü. Hüsnü Arkan'dan Mino'nun Siyah Gülü. Bu da epeydir kitaplığımdaydı. Şu kitapla da ilgili çok iyi yorumlar duydum genelde. Bir akşam O Ses Türkiye'yi seyrederken orada hangi şarkıydı Fazıl? Ay, yazmışımdır inşallah. Bir şarkının adını hatırlamıyorum. Hatırlıyor musun?
Hani neyse şarkının adını hatırlamıyorum ama o şarkının söz yazarı Hüsnü Arkan olduğunu görünce dedim yani şu kitabı okuyayım artık çıkarıp. Çok kurgusu güzel, akıcı, e, dönemin siyasi olaylarına olaylarını da okuyabileceğiniz, etkileyici, aşk da var, siyaset de var, güzel bir roman gerçekten. Sezgin Kaymaz'dan Kün. Sezgin Kaymaz bu sene içinde keşfettiğim, okumaya başladığım ve hayranlık duyduğum yazarlardan bir tanesi. İnanılmaz bir hayal gücü, inanılmaz bir kurgu, akıcılık. Yani okumadıysanız mutlaka Sezgin Kaymaz kitaplarına bu sene başlayın derim. Hikayesini anlatmak mümkün değil. Çok değişik, çok farklı konuları e, bir araya getirip sonunda o kadar güzel bağlıyor ki ben Kün'ü çok etkilenerek okudum. Hatta e, bundan sonra Uzun Harmanlar'da bir davetsiz misafir kitabını sipariş etmiştim. Onu da okudum. Şimdi bir de Sandık Odası'nda sıra, onu okuyacağım. Hatta inşallah birkaç gün içinde gidip Farfara'yı almayı düşünüyorum. Hatice Karasıvacı'dan Çıkalım Gökyüzüne. E, bu da Ceres Yayınlarından çıkmış. Bana hediye olarak gelmişti. Tekrar teşekkür ediyorum. Kapak tasarımını çok beğenmiştim. İçinde de çok e, hoş çizimler var. Ben böyle çizimli kitapları seviyorum. Şiirler, haikular, masallar, şarkılar diyor ama açıkçası içeriğinden evet çok etkilendiğimi söyleyemeyeceğim. Kovan. Bu da e, bir süre önce D N R'dan dokuz doksan kampanyasından almıştım sanıyorum. Arıların hayatı her zaman bana enteresan gelip belgesellerini izleyip onlarla ilgili kitaplar okuduğum için bu da arıların hayatından bir roman. Yani hiç daha önce arılarla ilgili bilginiz de yoksa bu romanı okuduğunuzda romana yedirilmiş bir belgesel gibi diyebilirim. Ben çok severek okudum. Ve son kitapta Bir Başka Dünyanın Çocukları, Kediler. Banu Aydın'ın. Bu kitabın en güzel yanı e, telif geliri Kemerburgaz bölgesinde haftanın altı günü besleme, tedavi ve koruma alanları yaptığımız üç yüze yakın sokak hayvanı ve arazi çocuklarına bağışlanacaktır diyor. Bunun bir de köpekler üzerine yazılmış kitabı var. Onu da alacağım inşallah. Yani hani ilk kez hayvan, kedi besleyecek birine veya kedileri seven, birazcık sempati duyan birine hediye ederseniz hem e, bağışa katkıda bulunmuş olursunuz hem de biraz kedilerin dünyasını tanımış olurlar. Resimler de var içinde böyle. Ben e, bunu da okuduğuma memnun oldum. Bu ay okuduğum kitaplar bu kadardı. Şimdi e, geçen Egamba siparişimde bahsetmiştim bir önceki videoda. Artık nasıl böyle heyecanla sipariş verdiysem e, bu kitabı iki adet basmışım. İki tane geldi. O yüzden e, birini hediye etmek istiyorum. Hatta bu kitabı alma sebebim de Eduardo Galeano'nun okuduğum bir kitabında bu yazardan bahsediyor. Onun için almıştım. Zaten arka kapakta da varmış Galeano'nun bir yazısı. Bir bunu, bir de Nilüfer Kuyaş'tan Adadaki Ev. Bu iki kitabı yanında da belki bir iki ufak sürprizim de olabilir. Ee, takipçilerimden birine hediye etmek istiyorum. Sadece yapmanız gereken şey e, katıldım yazmanız ve kanalıma abone olmanız. Tekrar ha, ne zaman sona erecek? Şimdi ocağın sonundayız. Şubat, Mart başı gibi, Mart başında, e, Mart ayında açıklarım kimin kazandığını. Katılırsanız sevinirim.
İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen kapınıza bir kap su, bir kap mama güzel hayvanlar için koymayı unutmayın. Tekrar teşekkürler. Hoşça kalın. Bay bay.